Orhan Veli'ye ait bu dizelerdeki altı çizili eylemlerden hangisi dilek yani tasarlama kiplerinden biriyle çekimlenmiştir? Arkadaşlar kipler iki gruba ayrılır. Bunlardan ilk grubu haber yani bildirme kipleri oluşturur. Haber kipleri zaman anlamı taşır. Yor, acak, dı, di, mış miş, ar, er veya mazmez haber kipi olarak değerlendirilir. Dilek şart kipleri ise tasarlama kipi olarak adlandırılır. Bu kiplerde zaman anlamı yoktur. Sa, se şart, a, e istek, malı meli ise gereklilik bildirir. Bir de emir kipimiz var ancak bu kipin bir eki yok arkadaşlar. Şimdi dizelerdeki eylemlere bakalım. Birinci eylem ağlamak, sa se dediğimiz şart ekini almıştır. Yani şart kipini almıştır. Dolayısıyla bu fiil dilek kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer fiillere bakalım. Dokunabilir misiniz fiili ir dediğimiz geniş zamanla çekimlenmiştir. Yani haber kipiyle çekimlenmiştir. Bilmezdim fiili mazmez dediğimiz geniş zamanın olumsuzuyla çekimlenmiştir. Bunun olumlusu bilirdim, yani olumlusu da ir şeklinde olur. Dolayısıyla bu da bir haber kipidir. Biliyorum fiili yor dediğimiz şimdiki zamanla çekimlenmiştir. Yani bu da haber kipidir. Yaklaşmışım fiili de yine mış mış dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipiyle yani haber kipiyle çekimlenmiştir arkadaşlar. Cevabımıza A seçeneği dedik.